Eller günahkar. Balıkesirspor'un konuk ettiği Akhisarspor'u 3-0 yendiği karşılaşmayı izlerken aklıma önce Yıldırım Gürses'in seslendirdiği Eller Eller, sonra da Sezen Aksu'nun söylediği Eller Günahkar şarkısı geldi. Balıkesirspor, mücadeleye iyi başladı, oyun üstünlüğünü eline aldı. Ama bu çok kısa sürdü. İleride baskı yapması ancak defansının çok geride kalması yüzünden, bloklar arası çok açıldı. Defansında genç ve tecrübe eksikliği oyunculara yer veren Akhisarspor, topu orta sahaya geçirdiğinde, burada oynayan ayaklarına hakim futbolcuları sayesinde boşlukları iyi değerlendirerek, rakip kaleye rahat gitti. Yepyeni kurulan bir kadro olmasından dolayı, son paslarda bir türlü başarılı olamadı, gol atma konusunda eksik kaldı. Kalesinde ise tehlike yaşamamıştı ve rahat götürüyordu. Müsabakada konuk takım galibiyete daha yakın görünen taraftı. Ta ki eller günah işleyene kadar. 29. dakikada rakibine el uzattığı için sarı kart gören Onurcan, 39. dakikada topun önüne atladığında eline çarpması sonucu ikinci sarıdan oyundan atıldı. 3 dakika sonra bu sefer kaleci Halil ceza alanı dışında topa elle müdahale edince doğrudan kırmızı kart görerek oyun dışı kaldı. Bundan sonrasını 9 kişi tamamlamak zorundaydı. Ellerin günahı sadece bu kadar değil, gol de yenmesine sebep oldu. Ceza alanı önünde elle oynanan bu iki pozisyonda da topun başına geçen Taşkın, çok güzel vuruşlarla iki gol kaydetti.
Taşkın'ı Menemenspor'dan iyi bilirim. Burada da duran topları kullanan isimdi. Etkili vuruşları var. Mesafe hiç tanımaz. 30-35 metrede olsa kaleye şut çeker. Çok değişik bir vuruş stili var. Top giderken yukarı aşağı, sağa sola ivmelenir. Kalecilerin üzerine bile gelse tutamazlar, ancak zorlanarak tokatlarlar. İkinci yarıya 2-0 önde giren Balıkesirspor, eksik rakibi üzerine pek fazla gitmedi. Rahat oynadı, pozisyonlar buldu, gol atamadı. Akhisarspor ise defansta kaptığı topları ileride bekleyen Delarç'a uzun oynayarak kaleye gitmeyi hedefledi, pek de tutmadı. Maç böyle bitecek derken Taşkın tekrar sahneye çıktı ve 3. Frikiğinden 3. golünü attı, maçın uzak ara kahramanı oluverdi. Kariyer rekorunu da kırmış oldu sanırım. Geçen sezon ligde 3 gol atabilmişken, buna bir maçta ulaştı. Bir sezonda gol rekoru da 7 sadece. Altınordu'yu gençleri uçurdu. Altınordu, gençlerinin 2 gol attığı karşılaşmada konuk ettiği Boluspor'u 2-1 yendi. Goller 8. dakikada 18 yaşındaki Enis ve 18. dakikada 16 yaşındaki Burak'tan geldi. Boluspor, sezon ortası kadrosuna birçok isim kattı. İki ismi Menemenspor'dan biliyorum. Kaleci Selmani'yi başarılarından dolayı Süper Lig'den bile izleyen vardı. Mustafa Çeçenoğlu ise çok iyi işlere imza atmıştı. Topa hakimiyeti, hızı, rakiplerini kolay geçişi ona Süper Lig'in kapılarını açmıştı. Gençler Birliği'nde başarılı olabileceğini düşünüyordum ama olamadı. Sezon başı gelen Alican da Altınordu altyapısından çıkmaydı.
İlk yarı Boluspor güneşe karşı oynuyordu. Burak, Menemen'de attığı gibi yine Selmani'yi frikikten avladı. Elinden kaçırdı topu. Sanırım güneşin de etkisi vardı. Her ne kadar konuk takım topla çok oynasa da, kaleye gitmekte zorlandı. Tanıdığım 3 isim de sahanın etkisiz oyuncularıydı. Gerçi Mustafa frikikten güzel bir gol atmış olsa da, bunun dışında gerçek performansından çok uzaktı. Ev sahibi takım kaleye daha rahat gitti, bol bol paslaşıp pozisyonlar buldu. Kalesinde ilk yarı pek fazla sorun yaşamamışken, ikinci yarı çok atak yedi. Özellikle sağından çok açık verdi. O bölgede oynayan Emre Nefis hastalık ve sakatlıklardan dolayı yeni yeni oynamaya başlamıştı. Oyundan alınmak zorunda kaldı. Erhan'ın ve defansın dikkati, kalelerini gole kapattırdı. Şu da var ki, Boluspor çok yavaş oynuyor. Defanstan ağır çıkıyor. İkinci yarı ve gerideydiler. Gol atmaları gerekirdi. Kalelerine yakın bölgede, soldan faul kullanacaklardı. Oğuzhan topun başındayken, stoperleri Burak geldi, kendi kullandı. Topu attığı yer kalecisiydi. Onu Oğuzhan da yapardı, zaman kaybetmezlerdi. Son dakikalarda bile önde olan taraf havasındaydılar, hızla hücuma çıkmayı düşünmediler, çaba sarf etmediler. Bu kafayla bu kadar transfere rağmen işleri zor, değişim şart.